Ek eylemle ilgili ikinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu parçada geçen numaralanmış cümlelerin hangisinde ya da hangilerinde ek eylem kullanılmıştır? Parçamıza bakalım. Bir numaralı cümle dursun. Ekmek almak için fırına gitmiştim cümlesinde bakın gitmek fiil, buradaki t nedir arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Burada ek fiil kullanılmadığı için iki numarayı elemiş oluruz. Tatlı bir yaz sıcaklığıyla ısıtılan bu yerin havası beni kendime getirdi. Arkadaşlar getirmek fiil, di nedir? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Burada da ek fiil yok. Bunu da elemiş oluruz. Fırıncının bana gösterdiği sandalyeye oturdum. Oturmak fiil, du nedir burada? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Burada da ek fiil yok. Dördü de elemiş oluruz. Ekmeklerin sıcak sıcak fırından çıkmalarını uzun süre izledim. İzlemek fiil, di nedir? Görülen geçmiş zaman kip ekidir. Bakın burada da ek fiil yok. Bunu da elemiş oluruz. En sonunda bir tanesi alıp evimizin yolunu tuttum ifadesinde bakın tutmak fiil, tu nedir? Yine görülen geçmiş zaman kip ekidir. Burada da ek fiil yok. Bunu da elemiş oluruz. Bir numaralı cümleye baktığımızda ise soğuk bir kış günü ifadesinde bakın gün sözcüğü nedir? İsimdir. Kış günü demiş. Şuradaki ü eki iyelik eki olarak karşımıza çıkar. Y kaynaştırma, dü nedir arkadaşlar? Ek fiildir. Ek fiil isim soylu bir sözcüğe gelerek onu yüklem yapmış. Dolayısıyla bir numaralı cümlede ek fiilin kullanıldığını, diğer cümlelerde ise kullanılmadığını görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız bir numaranın yer aldığı B seçeneği olacaktır. İkinci soru, ek eylemin geniş zaman eklerinden olan ım, sın, ız, sınız aynı biçimdeki kişi ekleriyle karıştırılabilir. Im, sın, ız, sınız ekleri isim soylu sözcükleri yüklem yaparsa ek eylem görevi üstlenir. Ancak fiillere gelirse kişi eki görev üstlenir. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi ek eylem almamıştır? Ben türkülerimizi ve şiirimizi anlamayan neslin düşmanıyım ifadesinde düşman isim. Bakın neslin düşmanı dersem ı iyelik eki, y kaynaştırma, buradaki ım eki nedir arkadaşlar? Buradaki ım eki ek fiildir. Ek fiilin geniş zaman çekimidir. Burada kullanıldığını görüyoruz. Bunu elemiş oluruz. Bize en güzel söylenceleri aktaran atalarımızın duacısıyız ifadesinde ise bakın dua isim. Duadan duacı olmuş, yani isimden isim yapım eki almış. Buradaki S kaynaştırma, I iyelik eki, Y kaynaştırma Iz nedir arkadaşlar? Buradaki ız eki de yine ek fiil olarak karşımıza çıkar. Bunu da elemiş oluruz. Mutluluğun ülkesi olan masalların en büyük hayranıyız. Hayran isim. E, masalların hayranı dersem ı iyelik eki olur. Y kaynaştırma ız eki, bakın yine burada da ek fiil olarak kullanılmıştır. Ek fiilin geniş zaman çekimidir. İsimlere gelmiş ve genellikle bunlar yüklem yapıyor gördüğünüz gibi. O yüzden ben C seçeneğini elemiş olurum. D seçeneği dursun. Toplumun gerisinde kalmış kesimin en büyük sözcüsüyüm. Arkadaşlar sözden sözcü olmuş. Burası isim. Kesimin sözcüsü, o zaman S kaynaştırma Ü iyelik eki olur. Y kaynaştırma üm nedir burada? Bu da ek fiildir. Ek fiilin geniş zaman çekimidir. Dolayısıyla biz bunu da elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise fabulların bize verdiği ahlak dersini ve mesajı çok iyi biliriz. Ben bunu eklerini ayıracak olursam bu şekilde eklerini ayırabiliriz. Bilmek fiil. İr nedir? İr burada geniş zaman ekidir. İz nedir? Arkadaşlar bu da birinci çoğul şahıs ekidir. Bakın burada ek fiil olarak kullanılmamış. Çünkü fiil olan bir sözcüğe gelmiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Dırdır eki cümleye hem olasılık yani ihtimal hem de kesinlik anlamı katabilir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde dırdır eki cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Sorunu başbakana daha önce aktarmıştır. Bakın aktarıp aktarmadığını bilmiyoruz. Burada cümleye ne anlamı katmış? Olasılık yani ihtimal anlamı katmış. B seçeneği dursun. Okula gitmeyelim. Öğretmen bizi yok yazmıştır. Bakın burada da arkadaşlar olasılık ihtimal anlamı katmış. üç saat oldu İstanbul'a ulaşmıştır. Burada da olasılık ihtimal anlamı katıyor. Yüksek not aldığına göre çok çalışmıştır. Bu da bir olasılık. Dolayısıyla olasılık anlamı katmış. Ama arkadaşlar B seçeneğine baktığımızda toplantı gelecek haftaya ertelenmiştir diyor. Buradaki tireki arkadaşlar cümleye ne anlamı katmış? Kesinlik anlamı katmıştır. O yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Ek fiilin iki farklı görevi vardır. İsim ve isim soylu sözcükleri yüklem, basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil yapar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? A seçeneği dursun. Mahalleleri ana yola oldukça uzak kalmıştı. Kalmak fiil, mış burada öğrenilen geçmiş zaman kip eki. T nedir arkadaşlar? Ek fiilin hikayesidir. Görmüş olduğunuz gibi basit çekimli fiile gelerek onu birleşik zamanlı fiil haline getirmiş.
Mahallenin bütün sokakları iyice temizlenmişti. Temizlenmek fiil, miş yine öğrenilen geçmiş zaman kipeki, t de ek fiilin hikayesi. Yine öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi olmuş. Yani basit çekimli fiile gelerek onu birleşik zamanlı fiil haline getirmiş. Bir zamanlar mahallenin ortasından bir dere geçerdi. Geçmek fiil. R R eki nedir arkadaşlar? Geniş zaman ekidir. D nedir? Ek fiilin hikayesi. Bu da yine basit çekimli fiile gelerek onu birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiil haline getirmiş. Ramazan ayında mahallede karagöz oyunu oynanırdı. Arkadaşlar oynanmak fiil, ır nedir burada? Ir geniş zamanki pekidir. D nedir? Ek fiilin hikayesidir. Geniş zamanın hikayesi olmuş. Bu da basit çekimli fiile gelerek onu birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiil haline getirmiş. Görmüş olduğunuz gibi B, C, D ve E seçeneklerinde basit çekimli fiile gelerek onu birleşik çekimli fiil haline getirmiş ek fiiller var. A seçeneğine baktığımızda ise çabuk pes etmesinin nedeni mahalle baskısıydı cümlesinde bakın basmaktan baskı olmuş, fiilden isim yapım eki almış. Dolayısıyla burası isimdir arkadaşlar. Mahalle baskısı demiş. S kaynaştırma I iyelik eki, Y kaynaştırma D ne olur? Son hali itibariyle isim olduğu için isimlere gelen ek fiil. Ek fiil isme gelerek onu ne yapmış? Burada yüklem haline getirmiş. Diğerlerinden farklı olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geniş zamanın rivayeti ile çekimlenmiştir diyor. Arkadaşlar geniş zamanın rivayeti ermiş şeklinde olur. Bakalım. Yarınki sempozyuma dil tarihi hocamız da katılacakmış. Bakın acak ecek nedir burada? Gelecek zaman. Mış nedir arkadaşlar? Ek fiilin rivayetidir. Burada gelecek zamanın rivayeti şeklinde çekimlenmiş. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Olayın asıl sebebini ve suçlusunu polise geç bildirmiş. Bilmekten bildirmek olmuş arkadaşlar. Fiil. Buradaki miş eki nedir? Öğrenilen geçmiş zamanki pekidir. Bakın ek fiil kullanılmamış. O yüzden bunu elemiş oluruz. Öğrencilere her konuda elinden gelen yardımı yapardı. Yapmak fiil. R R eki nedir? Geniş zamanki peki. D nedir arkadaşlar? Ek fiilin hikayesi. Burada geniş zamanın hikayesi var. Bize geniş zamanın rivayetini sormuştu. Bundan dolayı ben C seçeneğini elemiş olurum. D seçeneği dursun. Gelecek yıl doktora çalışmasına başlamayı düşünüyordu. Yor şimdiki zaman.
Du nedir arkadaşlar? Ek fiilin hikayesidir. Görmüş olduğunuz gibi şimdiki zamanın hikayesi var. Dolayısıyla biz bunu da elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda buranın tarihini ve özelliklerini en iyi babaannesi bilirmiş. Arkadaşlar bilmek nedir? Fiildir. Ir ir iki nedir burada? Geniş zaman kipekidir. Peki miş nedir? Ek fiilin rivayetidir. Görmüş olduğunuz gibi geniş zamanın rivayeti var. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Ek eylemin altı çizili sözcükteki işlevi hangi dizedeki altı çizili sözcükte de vardır demiş. Arkadaşlar buradaki ek eyleme beraber bakalım. Gitmek fiil. Ar er eki nedir? Geniş zaman kipekidir arkadaşlar. S S A nedir burada? Ek fiildir. Ek fiilin ne arkadaşlar? Şartı. Görmüş olduğunuz gibi ek fiil basit çekimli fiile geniş zaman kipekine gelerek onu birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiil haline getirmiş. Şimdi seçeneklere bakalım. Yalnız senin ellerini arıyorum. Arkadaşlar aramak fiil, yor nedir burada? Yor burada şimdiki zaman kipekidir. Ek fiil var mı? Yok. O halde ben A seçeneğini elemiş olurum. Gümüş bir dumanla kaplıydı her yer. Arkadaşlar kaplı sözcüğü bakın burada isim. Y kaynaştırma D nedir? Ek fiildir. Ek fiil var fakat isim soylu sözcüğe gelerek onu yüklem yapmış. Bu yüzden B seçeneği de gider. Bir türkü gibiydi sözleri annemin. Gibi sözcüğü burada edat. Y kaynaştırma D nedir? Ek fiildir. Bakın burada da ek fiil edata yani isim soylu bir sözcüğe gelerek onu yüklem yapmış. Bundan dolayı C seçeneğini elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Bir güzel vardı ömrümün her mevsiminde. Var sözcüğü mevcut anlamına geldiği için isim. D nedir arkadaşlar? Ek fiildir. Bakın burada da ek fiil e, isim soylu sözcüğe gelerek onu yüklem yapmış. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat D seçeneğine baktığımızda ırmaklar akıyordu gözlerimizin arasından ifadesinde akmak fiil, yor nedir arkadaşlar? Şimdiki zamanki pekidir. Du nedir? Ek fiildir. Ek fiilin neyi bu? Hikayesi. Görmüş olduğunuz gibi bu da tıpkı gidersin kelimesinde olduğu gibi ek fiil şimdiki zamana gelerek basit çekimli bir fiili birleşik zamanlı, birleşik çekimli bir fiil haline getirmiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Çünkü yukarıdaki sözcükle aynı şekilde bir işleve sahip olduğu için ek fiil.
Yedinci soru. Kayseri yöresine ait Gesi Bağları adlı türküden alınan bu dizelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisinde ek eylem kullanılmıştır diyor. Beraber bakalım arkadaşlar. Aranıyorum ifadesinde bakın aranmak fiil, yor nedir burada? Yor şimdiki zamanki pekidir. Um da birinci tekil şahıs eki olarak karşımıza çıkar. Burada arkadaşlar ek fiil olmadığı için bunu elemiş oluruz. Bilmiyor kelimesinde bilmek nedir? Fiildir. Mame olumsuzluk ekidir. Yor nedir? Bu da şimdiki zamanki pekidir. Bakın burada da ek fiil yok. Bunu da elemiş oluruz. Sevdiğini kelimesine bakıyoruz. Üçüncü sözcüğe. Sevmek fiil, dıktık eki nedir? Sıfat fiil ekidir. Yani e, fiilden isim yapım ekidir. Onun sevdiği dersem iyelik eki olur. N kaynaştırma i de belirtme hal eki olur. Bakın burada da bir ek fiil yok. O yüzden ben bunu da elemiş olurum. Dört numara dursun. Neyleyim demiş. Arkadaşlar bu nedir? Ne eyleyeyimdir. Bakın bu birleşik bir sözcüktür. Ne eyleyim sözcüğüdür. Dolayısıyla arkadaşlar ne sözcüğü burada birleşik bir sözcük olarak karşımıza çıkar. Ne eylemek fiil, e, im de nedir burada? Şahıs ekidir. Dolayısıyla bakın burada da herhangi bir ek fiil yok. Ben bunu da elemiş olurum. Ama dört numaralı sözcüğe bakacak olursak dört numaralı sözcükte var sözcüğü nedir? İsimdir. S S A nedir arkadaşlar? Ölüm varsa yani mevcutsa anlamına gelmiş. Burası isim. Bu da ne olur? Ek fiil olur. Bakın ek fiil dört numaralı sözcükte var. Bundan dolayı doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde sıfat olarak kullanabilecek bir sözcük ek eylem alarak yüklem olmuştur diyor. Bakalım. Şiir onun bu dünyada tek tutkusuydu. Arkadaşlar tutku sözcüğü nedir? İsimdir. S kaynaştırma onun tutkusu demiş. U iyelik eki olur. Y kaynaştırma du nedir burada? Ek fiildir. Tutku sözcüğü ek fiil almış ama sıfat olarak kullanılamaz burada. O yüzden ben A seçeneğini elemiş olurum. Kahramanların ruhsal durumu ayrıntılarıyla betimlenmiş. Bakın betimlenmek nedir arkadaşlar? Fiildir. Miş nedir burada? Öğrenilen geçmiş zamanki pekidir. Burada ek fiil yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Bu romanda okurlara farklı bir dünya sunulmuş. Sunmaktan sunulmak olmuş fiil. Muş nedir burada? Öğrenilen geçmiş zamanki peki. Bakın yine ek fiil yok. Ben bunu da elemiş olurum. Eserlerindeki olay örgüsü iki şekilde gelişir. Gelişmek fiil, ir nedir arkadaşlar? Geniş zamanki pekidir. Bakın burada da ek fiil yok. Bunu da elemiş oluruz.
Eserin baş karakteri hem hırslı hem de çok çalışkandır. Arkadaşlar çalışkandır sözcüğüne bakacak olursak çalışkan bir adamdır, çalışkan bir insandır, çalışkan bir kadındır desem çalışkan sözcüğü nedir burada? Adlaşmış sıfattır arkadaşlar. Adlaşmış sıfat olan bir sözcük ek fiilin geniş zaman çekimini alarak ne yapmış? Yüklem olmuş. Bundan dolayı da doğru cevabımız açıklamaya uygun olduğu için E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu parçadaki numaralanma cümlelerin hangisinde ek eylem kullanılmıştır? Bir numaralı cümle dursun. Bu dünyada sakin bir hayat yaşamak için evlenmiş. Evlenmek fiil. Bakın buradaki miş nedir? Öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Burada ek fiil yok. İki elemiş oluruz. Evliliklerinin ilk yılı dolmadan kocasından soğumaya başlamış. Arkadaşlar başlamak fiil, mış nedir? Öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Üçü de elemiş oluruz. Bu sırada kocası başka bir yerde iş bulunca taşınmaya karar vermişler. Vermek fiil, miş nedir? Öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Lar da üçüncü çoğul şahıs ekidir. Bakın burada da ek fiil yok. Bunu da elemiş oluruz. Ancak gittiği yerde de bir türlü mutluluğu bulamamış. Bulamamış fiil, ma olumsuzluk eki, mış da nedir? Öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Bakın burada da ek fiil yok. Bunu da elemiş oluruz. Ama bir numaralı cümleye baktığımızda genç kız kendisinden yaklaşık on beş yaş büyük olan birisiyle evlidir. Evden evli olmuş. Evli sözcüğü o halde isimdir. Dir nedir? Dir de ek fiilin arkadaşlar geniş zaman çekimidir. İsimlere gelerek onları yüklem yapar çoğunlukla. Bundan dolayı da doğru cevabımız bir numaranın yer aldığı A seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Ek eylemin iki görevi vardır. İsim soylu sözcükleri yüklem yapar. Fiillere gelerek birleşik zamanlı eylem oluşturur. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ek eylemin iki görevine de örnek vardır? Divan şiirinde aşığın kendisi veya gönlü sevgilinin saçının ucuna asılıdır. Arkadaşlar asmaktan asılmak, asılmaktan asılı olmuş. Bakın buradaki asılı sözcüğü nedir? İsimdir. Dır nedir? Ek fiildir. Ek fiilin geniş zaman çekimi olarak karşımıza çıkar. İsim soylu bir sözcüğe gelerek onu yüklem yapmış. Dolayısıyla burada bir tane görevin olduğunu görüyoruz ki bir tane de ek fiil var zaten. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz.
Romanın en acı yeri kahramanların her ikisinin de yanarak hayata veda etmesiydi. Veda etmek birleşik bir sözcük. Etmek fiil, mame isim fiil eki, S kaynaştırma, i iyelik eki, Y kaynaştırma arkadaşlar. D nedir burada? Veda etmesi. Şuradaki isim fiil eki olduğu için fiilden isim yapan ek. Dolayısıyla buradaki de nedir arkadaşlar? Ek fiildir. Bakın ek fiil isim soylu bir sözcüğe gelerek burada da yüklem yapmış. Başka da ek fiil olmadığı için bunu da elemiş oluruz. Orhan Pamuk ilk romanı Cevdet Bey ve Oğulları ile öne çıkmış ve sonradan Nobel ödülüne layık görülmüştür. Arkadaşlar çıkmak fiil, mış öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Görmekten görülmek olmuş fiildir. Müş nedir burada? Yine öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Şuradaki türe çok dikkat edelim. Buradaki tür arkadaşlar ek fiil değildir. Buradaki tür bildirme ekidir. Tamam mı? Eklendiği sözcüğe kesinlik anlamı katar. Bakın burada da ek fiil yok. O yüzden ben C seçeneğini elemiş olurum. Herkesi rahatsız etme. Bakın burada etmek fiil, mame nedir arkadaşlar? Olumsuzluk ekidir. Etme demiş, buyruk şeklinde söylemiş. Dolayısıyla burası emir kipiyle çekimlenmiştir. Yani ek fiil yok burada. Sanatın ve sanatçının en olağanüstü niteliğidir. Nitelik arkadaşlar nedir? İsimdir. Olağanüstü niteliği derken buradaki i iyelik ekidir. Sanatçının niteliği dediği için iyelik ekidir. Dir nedir? Ek fiildir. Ek fiilin geniş zaman çekimidir. İsme gelir, onu yüklem yapar. Bir tane görevi olduğunu görüyoruz. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. Ama E seçeneğine baktığımızda yazar tüm romanlarında dünyayı farklı sunuyordu. Bakın sunmak fiil. Ee, U nedir burada? Yardımcı ünlü. Yor nedir arkadaşlar? Şimdiki zaman kip ekidir. Du nedir peki? Ek fiildir. Ek fiilin neyi arkadaşlar bu? Hikayesi. Dolayısıyla şimdiki zamanın hikayesi olmuş. Yani ikinci kural geçerli. Basit çekimli fiile gelerek onu birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiil haline getirmiş. Ee, sunuyordu. Bu da onu farklı kılan en önemli tarafıydı. Bakın taraf isim, tarafı demiş arkadaşlar. Buradaki onun tarafı dersem iyelik eki olur. Y kaynaştırma d nedir? Ek fiildir. Burada da ek fiil isme gelerek onu ne yapmış? Yüklem yapmış. Gördüğünüz gibi ek fiilin iki farklı görevi var. İki farklı görevine örnek var burada. O yüzden doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on birinci soruya. on birinci soruda bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi ek eylem almamıştır diyor. Dün sabah hava güzeldi. Güzel sözcüğü bakın burada isim, di nedir arkadaşlar? Ek fiildir.
İsim soylu bir sözcüğün ek fiil aldığını görüyoruz. İki numara dursun. Yağmur yağıyordu. Yağmak fiil. Yor nedir? Yor burada şimdiki zamandır. Du nedir? Ek fiilin hikayesidir. Görmüş olduğunuz gibi şimdiki zamanın hikayesi var. Ek fiil basit çekimli fiile gelerek onu birleşik zamanlı fiil haline getirmiş. Burada da ek fiilin kullanıldığını görüyoruz. Çarpıyordu kelimesine bakacak olursak çarpmak fiil, yor yine burada da şimdiki zaman kipeki olarak kullanılmış. Du nedir? Ek fiilin hikayesi. Bakın burada da şimdiki zamanın hikayesi var. Burada da ek fiil kullanılmış. Gülümsemek arkadaşlar nedir? Fiildir. Yor nedir? Bu da şimdiki zaman kipekidir. Du nedir? Yine ek fiilin hikayesidir. Görmüş olduğunuz gibi burada da ek fiilin kullanıldığını görüyoruz. Ama iki numaralı sözcüğe bakacak olursak berbatlaştı kelimesinde berbat isimdir arkadaşlar. Berbattan berbatlaşmak olmuş. Yani isimden fiil yapım eki almış. T nedir burada? Sözcük son haliyle fiil olduğu için görülen geçmiş zaman kip ekidir. Ek fiil yok. O yüzden doğru cevabımız da ikinin yer aldığı B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.